Motor seçimi azdır. Tüm güç üniteleri Fransız şirketi Renault tarafından geliştirildi. Üretimin başlangıcından itibaren temel, yüz on yedi beygir gücü gücünde bir virgül altı litrelik doğal emişli bir benzinli motordu. H R serisi, şehir gezileri için potansiyeli oldukça yeterli. Ancak turboşarjlı bir nokta altı D K T, M R serisi ve yüz doksan beygir gücü çıkış gücüne sahip spor versiyonu daha çevik bir mizaca sahiptir. Daha sonra, teklifler listesinde bir nokta altı litrelik doğal emişli motora sahip, gücü doksan dört beygir'e düşürülmüş bir modifikasyonun yanı sıra iki şarjlı versiyon Nismo ve Nismo R S yer aldı. Aynı bir nokta altı D K T ile donatılmıştı ancak iki yüz ve iki yüz on sekiz beygir gücüye ayarlanmıştır. Sırasıyla, iki bin on dörtten beri Avrupa pazarında yüz on altı beygir gücü gücünde dört silindirli turboşarjlı benzinli motor bir nokta iki D K T sunulmaktadır. Ayrıca Battle'ın yüz on beygir gücündeki bir nokta beş D C i'li dizel versiyonunu da seçme imkanı bulunuyor. Güvenilirlik açısından bilinmeye değer birçok nokta vardır. Örneğin, radyatör fanında, sonuçta motorun aşırı ısınmasına ve ciddi hasara yol açabilecek arızalar vardır. Turbo versiyonlarında mutlak takviye basıncı sensörü bazen arızalanır. Nissan, kapı kilitlerindeki arızaları, yakıt sızıntılarını ortadan kaldırmak ve zamanından önce gerilmiş zamanlama zincirini değiştirmek için servis kampanyaları düzenledi. Kendi başına bir hayat kurmaya başlayan elektronikler zaman zaman bazı rahatsızlıklara neden olur. Örneğin hava yastığı veya A B S arıza göstergeleri sebepsiz yere yanıyor. Zamanla klima sisteminin çalışmasında arızalar ortaya çıkar. Satın almadan önce tüm ekipmanın çalışmasını kontrol ettiğinizden emin olun. Nissan Juke'nin süspansiyonu nispeten güçlüdür, ancak dayanıklılığı büyük ölçüde çalışma koşullarına ve deliklerin geçme hızına bağlıdır. Aniden Nissan Battle'ın dizel versiyonuyla karşılaşırsanız, bir nokta beş D C i'nin uzun ömürlülüğünün anahtarının daha kısa motor yağı değişim aralıkları ve elbette kalitesi olduğunu unutmayın. Turbo dizel motorlar bazen sahiplerini hatalı enjektörlerle rahatsız ediyor. Yakıt pompasında ve yağ sızıntılarında da sorunlar var ve yüz ila yüz elli bin kilometre sonra partikül filtresinin sınırlı kaynağını unutmamalıyız. bir nokta iki D K T durumunda, piston segmanlarında izole hasar olayları kaydedildi. Ayrıca ilk üretim dönemindeki motorlar yağ yanıklarına yatkındı. Güncellenen yazılımı yükledikten sonra iştahım normale döndü.